Öncelikle çok mutluyum böyle bir camiaya, böyle bir büyük camiaya katıldığım için. Çok gururluyum. Transfer sürecim biraz uzun sürdü açıkçası. Bunun nedeni farklı takımların da ilgisi olduğu için görüşme halindeydik. Ama ben menajerimi ilk günden beri gerçekten Adana Demir'e olan ilgimden dolayı, camiayı tanıdığım için, bildiğim için, şehri bildiğim için buraya daha sıcak baktığımı hep ilettim. Nitekim böyle bir süreçti yani.
Şimdi tabii defalarca kez Adana Demirspor'a karşı oynadın. Camiamızı çok yakından tanıyorsun, biliyorsun. Neler düşünüyorsun Adana Demirspor'la ilgili, özellikle taraftarımızla ilgili?
Şimdi şöyle, zaten her deplasmana geldiğimizde taraftara ayrı bir parantez açmak istiyorum açıkçası. Gerçekten rakip oyuncuyu bile böyle sahanın içinde güzel hissettiriyorlar yani. Gerçekten güzel, şehrin desteğini arkanızda hissedebiliyorsunuz Adana Demirspor'da. Bunu net söyleyebilirim. Bildiğim bir ortam. Takım arkadaşlarım hepsini tanıyorum neredeyse. Bu sene de böyle devam edeceğiz.
Peki Metehan Mimaroğlu ne gibi hedefler koydu Süper Lig'de Adana Demirspor forması altında?
Öncelikle Adana Demirspor'un başarısı için ter dökeceğiz. Çok mücadele edeceğiz. Zorlu bir lig olacak. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Ona göre çalışıyoruz. Ama dediğim gibi çok iyi bir ortamımız var. Aile ortamımız var. Bunu lige yansıtacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Adana Demirspor'u layık olduğu yerde Süper Lig'de kalıcı şekilde getirmek istiyoruz.
Tabii sen bölgemize yabancı değilsin. O yüzden çok yakından tanıdığın bir yer aslında. Yani Adana'ya şöyle baktığımız zaman bu da bir uyum sorunu yaşamayacağını gösteriyor sanırım.
Evet, daha önce Osmaniye'de de oynadım. Adana'nın iklimini, insanlarını biliyorum. Çok da seviyorum. Hepsi de cana yakın insanlar. Bunun için yabancılık çekmeyeceğimi biliyorum. Hatta bu transfer sürecinde eşimin de çok desteği oldu bana bu yönde. Kendisi de çok sıcak baktı buraya. Burayı araştırdı, yapılabilecek şeylere baktı, yaşam standartlarına baktı. Çok uydu bize. Bu da karar verme tercihimde yani çok önemli bir rol oynadı yani.
Peki şunu sormak istiyorum. Çok önemli oyuncularla forma giyeceksin. Nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi baktığımız zaman dünya ünlü yıldızlar var Adana Demirspor'da.
Hepsi büyük isim. Gerçekten bize katkı sağlayacaklarından şüphemiz yok.
Bir takım oyunu bu. Sahada herkes mücadele edecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İşte biliyorsunuz Mario büyük bir yıldız. Biz de ona elimizden gelen desteği veriyoruz. O da bize saha içinde tecrübeleriyle, duruşuyla zaten her şeyini sergiliyor, her şekilde yardımcı oluyor. Böyle bir güven veren bir takım halinde devam ediyoruz şu an.
Şimdi geçen yıl final oynadın Altınordu'nda. Tabii çok tecrübelisin artık. Süper Lig'de bir uyum sorunu çekeceğini düşünüyor musun takımın?
Takımını düşünmüyorum. Yani Adana Demirspor zaten camia olarak Süper Lig'e çok senedir yani hazır bir camia bana göre. Geçen senelerde de hep hedefe oynamış bir takım. Geçtiğimiz sezon şampiyon oldu. Bence hak ettiği yere de geldi. Burada da kalıcı olacağına inanıyorum. Biz de geçen sene işte Altınordu'da final oynadığımızda biz de çok çıkmak istiyorduk. Gerçekten camia olarak bir mucizeyi gerçekleştirmek istiyorduk diyeyim. Nasip değilmiş. İnşallah Altınordu da bundan sonraki yıllarında başarılı sürecini devam ettirecektir.
Tabii başkanımız da özellikle transferde çok istedi senin burada olmanı hocamızla birlikte. Fotoğrafta da hem senin hem başkanımızın yüzü de gülüyordu.
Evet. Ya zaten şöyle, hoca Samet Hoca'yla transfer sürecimde telefonda konuştuk. Beni çok istediğini söyledi. Ben de ona güvendiğim için, yani büyük bir hoca, gerçekten büyük bir isim, karakter. Onun araması bu transfer sürecinde çok etkili oldu. Nitekim başkanımızın da bana olan ilgisi tercihlerin arasından burayı daha önde tuttu benim için.
Peki son olarak Fenerbahçe maçı ile ilgili neler söyleyeceksin? Açılış maçı, ligin ilk maçı. Tabii çok büyük bir heyecan duyuyor taraftar. Mesajın ne olacak?
Öncelikle bizim için gerçekten rakip fark etmeyecek. Yani onu söyleyeyim. Çünkü bu şehir aç bu lige. İlk hafta Fenerbahçe ile oynuyoruz. Galip gelmek istiyoruz kesinlikle. Ona göre hazırlanıyoruz. Bir çekincemiz yok. Topumuzu oynayacağız, keyif alacağız, keyif vereceğiz. İnşallah galip geleceğiz.
%50 seyirci alınacak yeni sezonla birlikte. Tabii taraftarlar sabırsızlıkla bir an önce liglerin başlamasını bekliyor. Ne gibi mesajın var onlara?
Biz de onları görmeyi çok özledik. Çok istiyoruz. Özellikle Adana Demirspor'un taraftarlarına zaten söyleyecek bir şeyimiz yok. Onların bize sahada vereceği destekten kimsenin şüphesi yok. Biz de onları çok özledik. Oraya gelip bize olan desteklerini bize yansıtacaklarından hiçbir çekincemiz yok, düşüncemiz yok. %100 etki olacak bizim için.